Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
İnşallah siz burada çok güzel eğitim göreceksiniz. Ülkemize faydalı olacak mısınız?
Dışından mı çizmiş? Boyama yaparken sınırlı alanı boyamış mı, dışını mı karalamış? Çocuğunuz kendi çantasını o da
Ben 29 doğumluyum. Yeni harf devrimi oluşmuş. Köyün çocukları okula gidiyor ama beni babam gavur yazısı diye okula göndermiyor. Ve zaman geldi, ben çocukların okula giden çocuklar bir şeyler yazıyorlar. Fakat ben merak ediyorum. Onlar yazdıkları şeylere bakıyorum ama bir şey bilmiyorum. Daha sonra dedim ki bana bir adımı yazıverin dedim. Küçük bir yumuşak taş buldum. O yumuşak taşa Ali yazıverdiler bana ama A, L, N, L, N, N olduğunu bilmiyorum. Onu cebimde taşıyorum. Ara sıra bakıyorum. Benim adım buymuş diyorum. Ara sıra kar yağıyor. Karda bir A, bir L yapıyorum. Adım buymuş diye geriden bakıyorum. Ama köyün çocukları okulda bayağı bir şeyler öğreniyorlar, bir şeyler görüyorlar. Ben çok da merak ediyorum ama devam ettim ben davar otlatmaya. Daha sonra 44-45 sezonunda ben bu davarı otlatmayacağım dedim ve ağladım, sızladım. Belki de babam <laughs> dedim yıprattı beni ama okula da yazdırdı. Fakat bizim gittiğim okul 7 kilometreydi bizim köye. Ve ben yaşlı olduğum için birinci sınıftayım. Tabii sınıfımız da 3 sınıf, büyük bir sınıftı. Üçüncü sınıf, ikinci sınıf, birinci sınıf aynıydı. Kara tahta karşımızda ve o kara tahtada üçüncü sınıf, ikinci sınıf matematik yaparken ben meraklı olduğum için ben 3 ayda toplamayı, çıkarmayı, çarpmayı öğrendim onların kara tahtada işlem yaptığı zaman. 3 ay sonra bir kar yağdı. Aşağı yukarı 1 metrenin üzerine bir kar yağdı. Bizim köyde okul 7 kilometreydi. O günkü kafama göre ben artık oldum havasıyla. Nasıl olsa yazı yazmayı biliyorum, okumayı da biliyorum. Az çok matematiği de öğrendim diye tekrar düştük bir davarın peşine.
Bütün tahsilim 3 ay. Fakat 45 senesinde beni adam birisi İstanbul'a götürdü. Pasta börekçi çıraklığına. Orada çıraklık ettim, işçilik yaptım. 16 sene işçiliğim var. 16 sene sonra 1960-61 senelerinde kendi iş yerimi kurdum. İş yerlerim genişledi. Çok çalışanım oldu. Ve muhasebe bürosu açtım. Muhasebe bürosuna hesap soramıyorum. Hep fena katakulle yapıyorlar. Çünkü ben de matematik zayıf. Çok sıkıntı çektim. Ahdettim. Ya evvela kendime bina yapacağım. Binadan sonra ben bu okuyamamanın hıncını alacağım diye. 67 senesinde kendime bir bina yaptım. 69 senesinde geldim köyüme, okul olmayan köyüme bir okul yaptım. Bu okul, affedersiniz, bu okul bizim köyden 8 çocuk gidiyordu okula, o 7 kilometre göre. Aynı sene 28 çocuk okudu bizim okulda, benim okulda. Çok meraklı olduğum için o çocukların kırtasiyesi bana aitti. Önlükleri, yakalıkları bana aitti. Ve çok da seviyordum. Ve hatta kendilerine de İstanbul'dan ne derler, mecmua abone yaptım çocuklara meraktan. Okum başlayana kadar taşımacılık bu böyle devam etti. Taşımacılık başladıktan sonra bizim okul kaldı açıkta. Okul merakı buradan başladı. Bir de bende aşırı bir derece çocuk sevgisi var. Çocukları çok seviyorum. Çocukları sevdiğim için ne yapmam lazım? İmkanlarım da müsait. Anne baba anaokulunu yaptırdım. Hatta şimdi belki görürsünüz şurada. Anne baba anaokulunu yaptırdım. <laughs> Vali Bey de sağ olsun ona öyle bir isim verdi ki o da hoşuma gitmedi değil yani. Ali Baba Anaokulu <laughs> ismini verdi Vali Bey. Ve orada şu anda 220 tane torunum var. Onlara, torunum güzel bakıyorum onlara ben. <laughs> Çok da seviyorum. Ve okul şeyi buradan başladı. Baktım bu arsa Milli Eğitim'e aitti. Bir tarafında da böyle bir arsa imkanlı yeri var. Ne yapayım? Şimdi benim o çok sevdiğim torunlarım oradan çıktığı zaman uzağa gitmemeli. Yine benim gözümün önünde okumalı. Onun için de bu bahçesinde bulunduğumuz okulu yaptırdım. İş adamları iş adamları da kendileri şöyle gururlanıp durmasınlar. En iyi ibadet insana hizmettir.
Ben beş vakit namaz kılıyorsam kendime kime faydam var? Ama Allah'ın rızasını kazanmak için insan Allah'ın sevmiş olduğu insanlara hizmet etmek lazım. Ölmesinler. Hatta bizim burada bir zengin bir adam var, aklıma gelmiyor şimdi. Ona dedim ya sen ölmek istiyor musun? Ölmeyeceksin. Tabii öleceğiz dedi. Ölme. Nasıl ölmeyeceğim dedi. Dedim eser yap. Bir şeyler yap ki o eserler dursun, sen ölmezsin. Ben şimdi benim fikrim Ali Baba burada. Ali Baba ölmeyecek ki. Ali Baba ilkokulu da burada. Ali Baba burada daima yaşayacak efendim.